Sevgili dostlar, buradan bir doğa sever olarak bir konuya değinmek istiyorum. Yuvacık Barajı havzası ve şu anda suyun üzerinde de gördüğünüz gibi aşırı derecede çöp var. Yani buradan yetkililere sesleniyorum. Burası içme suyu barajı. Yani burada gerekli önlemlerin, gerekli temizliklerin yapılması lazım. Yani bakın her yerde bu şekilde, her yerde çöpler mevcut. Yani bu sahil boyunca komple çöpler mevcut. Yani burada bir sorun var arkadaşlar. Sorun da şu. Daha önce belediye gördüğünüz karşı tarafta yürüyüş parkurunda güzel banklar yapmıştı. Harikaydı her şey. İnsanlar geliyordu, pikniğini yapıyordu ve çöpünü oradaki çöplere bırakıp gidiyordu. Bırakmayan da vardı. Fakat bizim insanımız, bunlara insan demeye bin şahit lazım, oradaki bankları kırıp mangal yaptılar. Yani koskocaman banklar tek parça demir haline kaldı. Yani şu gördüğünüz karşı komple yürüyüş parkurudur. Aşağı kadar 4,5 kilometre uzunluğunda. Bu her yerde oldu. Karşıda bile çöp kamyonetlerin aldığı çöpler olmasına rağmen yine insanlar çöplerini maalesef yine yerlere bırakıyorlar. Maalesef. Bu ileride doğru oturma yerleri var. Şu barajın ana yolunun kenarında. Orası da aynı şekilde. Yani insanlar geliyorlar, çöplerini bırakıyorlar. İnanır mısınız? Yani akıl alacak şey değil. Yani bu toplamakla bitmez yani. Bu inanılmaz. Bakın bu şekilde her yer çöp dolu. Burası içme suyu barajı ya. İnsan kendi içtiği suya pisliyor ya. Bakın her yer ya. Toplamakla bitmez. O kadar söylüyorum size. Yani gidip çeksem oraların videosunu aklınız durur arkadaşlar. Net söylüyorum. Her yerde şişeler, pet şişeler. Bakın görüyorsunuz mu? Her yer. Burada da var. Yani bu şekilde bak. Şurada siyah poşet. Öteye doğru komple bu şekilde arkadaşlar. Sadece burası değil yani bakın. Her yer leş içinde ya. Bak her böyle atmış. Orada var. Her yer. Bu nasıl çözülecek? Nasıl olacak bu? Bu bizim suçumuz yani. Bu bizim insanlarımızın suçu yani. Buradan tüm yetkililere seslenmiş olalım. Yani bir Çağrıda bulunalım. Ben de gönüllüyüm temizlemekte. Ben de gelirim. Toplanalım. Hep beraber gelelim. Barajımızın etrafındaki çöpleri toplayalım. Yani bunu, bu organizasyonu yapacak olan büyük kuruluşlar, kurumlar o güce sahipler, yapabilirler. Baraj öteye doğru komple karşı tarafta olmak üzere, karşı tarafta daha az. Özellikle bu tarafta komple çöpler var. İsterseniz gidip bir bakalım. Bakın şimdi gideceğiz. İleride ben size ne demek istediğimi çok net göstereceğim. Şimdi arkadaşlar barajı bilen bilir. Burada gelip herkes piknik yapabiliyor. Şu sol tarafta oturma yerleri yok ama normal yerle çimene seriyorlar. Piknik yapıyorlar. Ben daha önce burada bir olaya şahit oldum. Öteden balık tutup geri gelirken aynı şekilde bir dikenliğin arasından çıkarken her yer çöp. İnanılmazdı gerçekten. Şimdi bak oraya doğru gideceğim. Şu sol tarafta oturma yerleri falan var. Böyle insanlar gidip bakın şu geniş alanlarda. Oralara gidip bakalım, yine leş gibi duruyor. Yani hayvanlar bu şekilde yapmaz. Emin olun hayvanlar bu şekilde yapmaz ya. Bakın şurada görüyor musun? Piknik yapıyorlar. Bakın. Şimdi bakın burada insanlar geliyor. Normalde. Bakın buraya geliyorlar. Şu meydana. Şimdi bakın. Bakın buraya geliyorlar. Piknik yapıyorlar. Tamam mı? Sıkıntı yok. Yapın. Bakın. Bakın. Bak. İşte bak. Buraya gelin. Sıkıntı yok. Pikniğinizi yapın. Size kimse gelmeyin demiyor. Bakın. Görüyor musunuz? Bak. Bu dikenliklerin içi komple çöp. Buralar. Ha. Her yer leş gibi. Bakın. Buradan öteye doğru da böyle. Aşağılar da böyle. Sürekli. Şu güzelim doğayı, şu güzelim barajı ne hale getiriyorlar. Yani bu olacak iş değil yani. Yani şu güzelim baraj başka bir ülkede olsa, Avrupa'nın bir ülkesinde olsa emin olun asla böyle bir şey göremezsiniz. Şuraya bak. Şuraya bak. Yani. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki yani? Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Bu yol boyunca komple öteye doğru hep böyle. Oturulan yerlerin hepsi böyle. Yazıklar olsun. Hiçbir şey demiyorum başka. Gelmiş buraya. Böyle bildiğiniz bu şişten bir şeyler yapmış. Bu ne yani? Böyle bırakmış.
Aşağılar komple komple çöp. Yani. Arkadaşlar, böyle bir probleme ben dikkat çekmek istedim. Yani gerçekten bu sıkıntılı bir durum. Buradan tüm yetkililere seslenmek istiyorum. Tüm yetkililere bir çağrıda bulunmak istiyorum. Ben gönüllüyüm. Gelirim burada, toplarım, çalışırım. Bir organizasyon olur, bir etkinlik olur. Hiç sıkıntı yok. Yani Kocaeli'mizin Başiskele ilçesi Yuvacık Barajı turizm cenneti olan bir yer. Böyle bir yerde, böyle bir barajda su içme suyu barajında bu tarz sıkıntının olması, bu kadar çöpün olması gerçekten inanılır gibi değil. Burada bütün suç milletimizde, bizde, hepimizde. Hani bu büyük bir sıkıntı aslında. Yani tek tek bakmamak lazım. Zaten bütün insanların hepsi duyarsız olsa inanın yani burası her yeri çöp götürür. Hepimiz böyle değiliz. Ben bunu biliyorum. Gelip güzelce pikniğini yapıp çöpünü toplayıp giden bir sürü insan var. Fakat işte bu şekilde duyarsız insanlar da var. Yani bu hepimizin bir sıkıntısı. Bu doğa bizim, bu memleket bizim. Yani bu güzel doğamıza sahip çıkmamız lazım. Korumamız lazım. Yani bu büyük sıkıntı benim gözümde. Hani baraja daha önce de bu kadar sık gelmiyordum. Yani gerçekten inanılır gibi değil. Yani barajın bu setin olduğu yerden sonuna kadar 7 kilometrelik bir yol var. Ve bu yolun kenarında piknik yapılabiliyor. İnsanlar gelip sedirlerini serip piknik yapabiliyor. Yani buna kimse itiraz etmiyor, kimse çıkın demiyor. Ya ama yani gördüğünüz gibi bu şekilde bırakılıyor. Yani bu gerçekten içler acısı bir durum. Yani söyleyecek inanın söz bulamıyorum. İnsanlar geliyorlar, o çöpün içinde piknik yapıyorlar. Yani çöplerinizi doğada bırakmayın ki bir sonraki geldiğinizde çöplerin içinde piknik yapmazsınız. Yapmamış olursunuz. Yani buradan size ricam, bundan sonra buraya gelecek arkadaşlar dikkat etsin. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. Hoşça kalın.